Arkadaşlar şimdi gerçekten bak ben bugün de söyledim. Kendi adıma bir öz eleştiri yapıyorum. Ömer abi çok büyük bir mücadele koydu. Biz onu anlayamadık. Bugün hani hep şu oluyor. Başımıza geldikten sonra anlıyoruz. Bu konuda gerçekten büyük bir önderlik yapan Ömer abiye bir alkış alalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu meşale yanarken bir daha bir slogan yapalım. TozKoparan bizimdir, bizim kalacak. Tamam, hepimiz hepimiz aslında evet e, bu zaferin daha başlangıç zaferin inşallah sonunda hepimiz kazanacağız. Şimdi arkadaşlar bak, bilgi kirliliği olmasın. Çarşıya indiğinizde ya da komşuya gittiğinizde ya falanca kişi imza atmış, o atmış, bu bu tarz şeyleri ya zaten sayfalarda paylaşıyoruz. Resmi kaynaklardan gelmeyen bilgileri lütfen paylaşmayın. Yanlış bilgi, hani bir söz